Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda internetten sipariş verdiğimiz motosikletimiz için aldığımız alarm sistemini tanıtacağım. Şöyle kutu açılımından başlayalım. Ürünümüz kargodan geldi. Üzerinde Türkçe hiçbir emare yok. Her şeyi İngilizce yazıyor. Motosikletler için bir cihaz. Kutumuzu açıp içinden ne çıktığını inceleyelim. Evet, kutumuzu açtık. Kutumuzun içinde bu şekilde strafor bir ambalaj içine koyulmuş. Önce şundan başlayalım. Bu bir buzzer'ı, sireni, yani hoparlörü diyebiliriz. Ve üzerinde odaklayabilirsek, herhalde kamerada gözükmüyor, ben okuyorum. 125 desibellik ses veriyor. 125 desibelde iyi bir ses. 2 adet anahtar çıkıyor. Anahtarlar birbirlerinden farklı. Pili var mı? Işığı yanıyor. Demek ki pilleri de içinde. Evet, pilleri varmış. Şu şekilde bir de kablo çıkıyor. Uzatma kablosu. Kabloyu bu şekilde buraya takıp gerekli yerlere bağlantısını yapmak için kullanılan bir kablo. Asıl alanda cihazın kendisi. Şuradaki mavi kablosu anteni. Şurada görünen iki sokette gri kablo var. Bu gri kablo buzzer'a bağlanan, yani sirene bağlanan kablo. Şuradan bağlantısı yapılıyor. Şu sokette şurada bir adet sigortası da var. Güzel. Sigorta da düşmüş. Yani bir kaçak akım olduğunda cihaz bozulmasın diye buraya bir sigorta koyulmuş. Burada çok fazla kablolar var. Bu kabloların hepsinin farklı amaçları var. Bu soketin ucu buraya takılıyor. Buradan çıkan kablolar da var. Bu kabloların hepsinin yerleri var tabii ki. İçinde bir tane de kitapçık çıktı ama bu İngilizce şekilde şeması var. Bağlantı şeması falan gösteriyor. İki farklı model olduğu için iki farklı şekilde yapmışlar. Şöyle baktığımızda Dediğimiz gibi gri kablo alarma bağlanan, soket de motorun diğer kısımlarına. Yani bu nedir? Uzaktan çalıştırma olduğu için kontağa da bağlanıyor. Alarm çalarken sinyaller çalışsın istiyorsanız sarı kabloyu sinyallere bağlanıyor. İki tane sarı kablo var. Onlar ikisi sinyale bağlanıyor. Siyah kablo ve kırmızı kablo aküye bağlanıyor. Mavi kablo ve diğeri hangisi? Mavi kablo da kontağa bağlanıyor. Bu şekilde bağlantısı yapılabiliyor. Bir de böyle bir, yani şunun arkasına yapıştırıp da motorunuzun herhangi bir yerine yapıştırmanızı sağlayacak bir bant. Çift yönlü bir bant. Bunu cihazın arkasına yapıştırıp motorunuza da uygun bir yere yapıştırıyorsunuz. Cihaz bu. Bunu inşallah motorun üstüne takarken de bir videosunu çekerim. Onu da sizinle paylaşırım. O arada kanalı yeni açtım. Biz de YouTube'da var olalım diye kanalımıza abone olursanız, videolara like atarsanız ve sormak istediğiniz, merak ettiklerinizi yorum kısmında yazarsanız seviniriz. Biz de YouTube'da bir yol alalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.